Çok güzel bir tür buldum gene. Şöyle sizlere göstereyim. Amanita caesarea. Şimdi arkadaşlar toprak kuru Amanita caesarea suyunu nereden alıyor sizlere göstereyim. Bakın şurada cistus yani ladin bitkisi var. Şöyle göstereyim sizlere. Ladin bitkisinin kökünde çok su bulunur. Ve ladin bitkisinin kökünden sularını emmeye başlamış. Şöyle gördüğünüz gibi şu an oraya bitişik. Şöyle kopartalım yavaş yavaş, sizler de görün. Şu 1, 2 ve 3. Bak 1, 2, 3. Görüyorsunuz değil mi? Şu 4. Göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi bu 4 ve bu 5 arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi 5 adet Amanita caesarea tüketilebilen en güzel mantar türlerinden bir tanesi. Toplamaya devam ediyorum. Sizlerle daha çok paylaşım yapacağız.